Evet, 6 Kasım çarşamba akşamı bitti. Gün bitti ama tabii borsacılar için bayağı bir sıkıntılı bir gündü. Ortalık açıkçası biraz kan gölüne döndü. Şimdi başlıkta gördüğünüz gibi doları kitlediler, borsayı bitirdiler. Emlak da zaten patladı. Şimdi emlak patladı deyince hemen coşanlar olacak. Arkadaşlar farkındaysanız kimse ev satamıyor. Fiyatlar çünkü alıcı ve satıcı buluşmuyor. Ve alıcılar artık yavaş yavaş fiyatları %20, %30 aşağı indirmiş durumdalar. Bu arada son bir yıldan beri de aslında dolar bazında baktığınız zaman emlak tarafında dolar bazında daha da fazla gerilediğinizi görüyorsunuz. Yani o geçen 2 sene boyuncaki yapılan bu müthiş deney, bu düşük faiz, nas politikalarıyla dağıtılan paralar her zamanki gibi Türkiye'nin milli sporu olan <laughs> güreş değil, gayrimenkul sektörünü patlattı. Güzel paralar kazandı gayrimenkulcüler. Bu furyadan yararlanan güzel paralar kazandı. 1 milyonluk evler 10 milyon oldu. Ama şimdi iş son 6 aydan beri normale dönmeye, yani o köpük gitmeye başladı. Şimdi ne oldu? Bir anda nasıl unuttuk? Bir anda faizi arttıra arttıra bir hal olduk. Yani 6 ay önce haram olan faiz 6 ay sonra <laughs> normal olmaya başladı. Tabii şimdi faiz artınca tabii ki en çok borsayı vurdu. Karşınızda %45, %46'larda bir risksiz bir getiri olunca tabii borsa tarafı tıkandı. Zaten yabancı 2 sene boyunca Türkiye'den çıkmıştı. Şimdi herkes harıl harıl yabancı bekliyor. Yabancı geliyor ama nereye geliyor? Tahvil tarafına geliyor. Şimdi diyoruz ki dolarda diyoruz doları kilitlediler. Arkadaşlar bundan herhalde bir ay önce çektim bu videoyu. Hani işte dedim hani dolarınızı satın, TL'ye geçin. Çünkü şu anda arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz ülkenin dalgalı kuru var. Ama bu dalgalı kur kendi içinde dalgalı, yani gün içinde dalgalı. Normalde baktığın zaman günlük böyle düz bir çizgi görüyorsun. Ama buna dalgalı kur diyorlar. Şimdi yabancıyı böyle bir ülkeye getirmeye çalışıyorlar. Tabii yabancı gelmiyor. Yabancı gelmiyor. Doları yukarı çek diyor. Doları da yukarı çekmek istemiyor yerel seçimden önce. O da ne yapıyor? Diyor ki sen gel kardeşim, ben zaten seçimlere kadar bu doları çıkarmayacağım. Aynı geçen sene olduğu gibi. Hatırlarsanız geçen sene de 19'un üstüne geçirmemek için kendimizi yırtmıştık 6 ay boyunca. Seçimlere öyle girip ondan sonra seçimlerden sonra 19 liradan 28 liraya 2 ayda gitmiştik. Şimdi aynısı olacak. Seçimlere hazırlanıyorlar. Mart'a kadar dolardan hiçbir şey beklemeyin. TL tarafı daha iyi para kazandıracak. Ama seçimden hemen sonra muhtemelen dolarda tekrardan bir oynama yapacaklar. Çünkü bu iş böyle gitmeyecek. Peki diyeceksin ki biz ne yapacağız aga? <laughs> Zaten sorun da orada. Şimdi 2 yıldan beri hani bir şekilde Emlak ve borsada takılan kendini biraz kurtardı. Tabii borsada takılan biraz son 6 aydan beri böyle bir kazandıklarını geri bıraktı. Emlak tarafındakiler aldıklarını veremiyor. Şimdi orada daha hala kan akmadı. Çünkü şimdi bakın, kan akmak demek şu. Şimdi alıcılar belli bir fiyat şişkinliğe ulaştıktan sonra şimdi arz çoğalmaya başlar. Yani satıcılar, ama alan yoktur. Çünkü bir, böyle bir faiz oranıyla kimse ev almaz. İki, 2024'te gerçekten çok sıkıntılı bir dönem yaşayacağız. Dolayısıyla emlak fiyatlarında daha dip görülmedi. Emlak fiyatlarında daha cerahat akmadı. Yani orada daha bir çok kafa kol kopacak. Borsa tarafına gelince de ne yazık ki yabancı da olmayınca piyasa yukarı gitmiyor. Dolayısıyla sizin paranızı değerlendirmek için şu anda TL faizden başka hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Geçen de söyledim. Acı ama gerçek. Ne yazık ki doğru söyleyeni çok sevmiyorsunuz. Şimdi mesela ben burada desem ki yarın dolar 50 olacak, önümüzdeki hafta dolar olacak, rahat olun, korkmayın veya işte bu süzme yavşaklar gibi hisse senedi veriyorum, %400 gidecek, %500 gidecek desem alkışlar öpüyorsunuz, seviniyorsunuz. Adamlar iki tane bayrak muhabbeti yapıyor. <laughs> Vatan millet Sakarya diyor. <laughs> Gene kanıyorsunuz. <laughs> Abi niye doğru söyleyene inanmıyorsunuz veya niye doğru söyleyene lütfedip o insanın videolarını paylaşmıyorsunuz da nerede ya dolar 60 diyen adam ya da bu borsa kopacak, %400 gidecek, size 1'e 10 gidecek hisse vereceğim diyen dangalakları izliyorsunuz. Sebep ne abi? Bu memleket hiç mi düzelmeyecek? Yani bu memlekette hiç mi işini yapan <laughs> kaliteli, dürüst adamlar hiç mi gitmeyecek ileriye abi? Hep mi kalpazanların hayali? Yani işte o yüzden burnumuz boktan çıkmıyor. O yüzden de şu anda yapacak hiçbir şeyiniz yok. Seçimlere kadar bu iş böyle. Gene eriyeceğiz. Gene eriyeceğiz. Çok net söylüyorum. Gene fakirleşeceğiz ve bence bu bilerek yapılıyor. Çok net bir şekilde bilerek yapılıyor. Çünkü bir ülkenin bu kadar ayarlarıyla oynanmaz abi. Bak, orta direk tamamen bitti. Orta direğin bir üst level'ı vardı. Hani böyle beyaz yaka falan dediğimiz. Orası da bitti. Çünkü şöyle söyleyeyim, düşünün. Son iki yılda dolarda bekleyen insanlar ve TL faizde ülkesinin parasına güvenen insanlar enflasyon karşısında nereden baksanız %30, %40 mal varlıkları eridi.
Ve önümüzdeki 6 ayda, bir yılda hiçbir farkı bunun olmayacak. Niye olmayacak biliyor musun? Çünkü seçimlerden sonra gene dolar kurunu yukarı yapacaklar. Peki dolar kurunu yukarı yaptığı zaman senin alım gücün mü değişecek? Yok. Gene zamlar gelecek, gene enflasyon gelecek. Ondan sonra gidecekler faizleri %60'a çıkaracaklar. Ha o sıra böyle hani Mehmet Şimşek'i görevden alıp tekrardan faiz indirmeye başlar mıyız? Abi bu ülkede her an her şey olabilir. Yani bu ülkede gözünden ışın çıkaran adamı bakan yapmış bir ülkeyiz biz. Veya bir gazete başlığıyla çok doğru bir şekilde <clears throat> işini yapan bir Merkez Bankası başkanını alıp o başlığı atan yazarı Merkez Bankası başkanı yapmış bir ülkeyiz biz. Yani sonra diyorlar ki yabancı Türkiye'ye gelecek. Tabii tabii yabancı Türkiye'ye gelecek. İnşallah gelecek. Biz de bekliyoruz zaten. Her şey iyi olsun istiyoruz da hani iyiye gidecek bir şey söyleyemiyorsunuz. Olanı söylediğiniz zaman da böyle sevimsiz oluyorsunuz. Halbuki sizleri böyle biraz şevke getirmek lazım. 1'e 10 gidecek. Dolar 60 oluyor. Peki <laughs> o dangalığa sorsanıza dolar 60 olduğu zaman enflasyon veya dışarıdaki alım gücü ne olacak? Bir de <laughs> onu söyleyenlere onu sorun. Mesela de ki hadi de yarın dolar 60 oldu. Tamam, çok güzel. Bravo. Sokak, market, elektrik, benzinci, onu kimse anlatmıyor. Yani o yüzden arkadaşlar ne yazık ki bu diyorum mesela ben bunu çok normal görmüyorum. Çünkü gerçekten hani al bir şeyi batır desen, berbat et desen ancak bunlar yapılabilir. Yapılıyor da zaten. Hayırlısı inşallah diyelim. Biz kendimizi kurtarabilir miyiz diye bakıyoruz ama kurtaracak bir enstrüman bulman da çok zor. Sonuçta bir şey bulup kendini koruyabilmen lazım. Emlak tarafı böyle, dolar tarafı böyle, borsa tarafı böyle. Ne kaldı geriye? Bir Bitcoin. Bir son 1,5-2 aydır Bitcoin'cilerin de keyfi yerinde, Allah bozmasın. Çok çekti onlar <laughs> geçen sene. Onlar geçen sene en son 60 binde mega boğa bekliyorlardı. Kendilerini 17 binde buldular. Boğanın sol ve sağ bir çarptı onlara, bir ayıldılar. Sonra tam her şey ümidi kesmişken 17 binden tekrardan 40 bine geldiler. Hayat böyle. Yani çok gaza geldiğin zaman kafana patlatıyorlar. Her şeyden bir anda ümidi kestiğin zaman bir bakıyorsun bir trend başlıyor. Kısmet. Hayırlısı. <laughs> Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim ve kapatalım.